Bugün otomatik vites araçlarımızı nasıl park ediyoruz onu anlatalım. Evet, geldik, park edeceğiz. Arabamız D'de, yani ileri gitmek istiyor. Frenimize bastık, durduk. Şimdi el frenini çekiyoruz. Arabayı boşa alıyoruz. Buradaki amaç aracın yükünü, park etmiş olduğumuz aracın yükünü viteste değil, şanzımanda değil, el freninin üzerinde bırakmak. Ayağımı frenden çektiğim anda şu anda aracın yükü frenlerde. Çektiğim anda araç boşta olduğu için yük el frenin üzerine bindi ve bir daha frene basıyorum ve arabamı park konumuna alıp kontağımı kapatıyorum. Bu şekilde aracın yükü şanzımana değil el frenine binmiş oldu. Aracımızı bu şekilde park ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.